Çok şey değil ama zaten düşeceği için.
Ana karakter doğduğunda bile ağlamamış, hep gülmüş bir adamdır. Basit işlerde çalışan bu fakir karakter hayatında ne zorluk yaşamış olursa olsun hep gülmüş, uygunsuz anlardaki bu tepkisi onu hep zor duruma sokmuştur. Evlendiği kadın gecekondu yıkımlarında görev yapan bir polis memuru kızıdır. Onaylamadığı bu evlilik yüzünden kızını evlatlıktan reddeder. Çift gecekonduda yaşar. Ancak kızgın baba yıkım ekipleriyle giderek onları yerleştirdikleri her gecekondu alanında bulur ve evlerini yıkar. Çift yeni bir yere taşındıkça baba peşlerinden gelir ve evlerini yıkar. Bu tekrardan çıkmak için çift tekerlekler üzerinde hareket edilen bir ev inşa eder. Ekip geldiğinde onlara direnmek yerine evlerini çekerek yer değiştirirler. Bu taktik onlara şehirde nerede isterlerse konaklama esnekliği de getirir. Kentte var olma mücadelesi onları Kız Kulesi manzaralı bir ev sahibi yapar.
Ev işte insanların barındığı yer, barınak işte soğuk bir yerlerden koruyan şey. Mahallede o evlerin böyle aslında bir araya gelerek birbirlerini korudukları yer. Aslında bir insan insani bir korunma içgüdüsünden geliyor bence yani.
Genel olarak bakınca insanların hepsinde bir toplu yaşama isteği vardır her insanın içinde. Kimse yalnız kalmaktan hoşlanmaz.
Bir arada yaşamanın biraz da bir içgüdüsel bir tarafı da var bence.
Ama mesela doğada böyle bir şeyin olmadığını da görüyoruz yani işte. Hayvanlar korunmak için illa topluluk halinde yaşamıyorlar.
Ait hissetmediğin yer sana yabancıdır ve seni korkutandır aslında yani. Biraz da böyle bir durum var.
Yani bana şey gibi geliyor. Özgürlük kelimesi içinde kısıtlama olduğu zaman değerli gibi geliyor. Yani bu düşünce özgürlüğü olarak değil de yani bir yer, istediğin yerde yaşayabilmek, istediğin şekilde yaşayabilmenin güzelliği sınır olduğu zaman yani yani onu istediğin gibi yaşayabildiğin, her zaman istediğin gibi yaşayabilmek değil de belli zamanlarda istediğin gibi yaşayabilmek o zaman değerli gibi.
Bence onun çok daha başka bir ruhu olur ya. Evrensel bir ruhu olur yani. Kurulu düzenden, ev, evden, mahalleden. Böyle duvar koymuyorsun abi hiçbir şey. Toplum dediğin şey aslında böyle çok girift bir hale gelmeye başlar. Böyle iç içe geçer falan böyle.
Kültür insanların bir arada yaşamasını sağlayan bir öğe ise eğer, eğer kültürden bahsedemiyorsak o zaman bir arada yaşamaktan da bahsedemeyiz.
Hı hı.
Macera olarak görülmeyecek bu. Heyecanlı bir şey olarak, belki sıkıcı bir şey olarak.
Bazen yan komşuna gittiğinde o kişinin kim olduğu da önemli. Bir yan komşunun olabilmesi de yani onunla iletişime geçebilmen de önemli. Ya da bir her gün aynı bakkaldan bir şey alman da çok önemli. Düşünsene yani bir, bir gün orada bakkal var, ertesi gün yok.
Sürekli değiştiğini düşünüyorum. Hiçbir merkezi yok. İnsanlar hani sürekli bir yerin karakteri değişiyor. Hiçbir zaman aynı değil. Bir yer yani var olan sürekli taşıdığı değerlerle bir karaktere bürünüyor ve oraya insanlar tercih ediyor. Ama bu sefer böyle bir şey olmaz gibi geliyor.
Hani O zaman neye alışacaksın ya da alışmamaya mı alışacaksın? O da çok nasıl bir şey bilmiyorum.
Biz evi böyle yaparız. Biz yemekleri pişiririz. Biz şuna inanırız. Biz oluyor.
Yerleri bir şeyler tanımlar ve orayı hani belli bir süre için kullanır. Kullandık, tükettik, burası bize yetti, buradan keyfimizi aldık. Hadi gidip şurada başka bir şey tanımlayalım moduna döner.
Hı.
Hiçbir şey sabit olmaz.
Bir yerde evin varsa her anlamda e, güçlü hissediyorsun ve her zaman sığınabileceğin bir e, doğa karşısında, yırtıcı hayvanlar karşısında, diğer insanlar karşısında, yani bir korku karşısında sığınabileceğin bir yer var. Ama böyle bir yaşam tarzında bu yer
Kültür
Sürekli değiştiğini
O
topluluktan doğan.
düşünüyorum.
zaman neye alışacaksın ya da alışmamaya mı
Bir merkezi yok.
Eğer kültür yoksa o zaman kültür
alışacaksın? O da çok.
Sürekli değiştiğini
O
topluluktan doğan.
düşünüyorum.
zaman neye alışacaksın ya da alışmamaya mı
Bir merkezi yok.
Eğer kültür yoksa o zaman bir arada durma kültür
alışacaksın? O da çok.
Sürekli değiş.
topluluktan.